Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, şu an Ağrı Balıklı Göl'deyiz. Buraya gezi amaçlı geldik. Burayı ziyaret ettik. İkindi namazı vaktinde ikindi namazımızı doğal ortamda, en orijinal seccadede, toprağın üzerinde kıldıktan sonra aklıma bir ayet-i kerime geldi. Bu güzel ortamda sizlerle paylaşmak istedim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum messethumul ba'sa'u ve'd-darra'u ve zulzilu hatta yekûle'r rasûlu vellezîne âmenû ma'ahu metâ nasrullah elâ inne nasrallahi karîb. Rabbimiz bu ayeti kerimede şunu buyuruyor. Önceki ümmetlerin başına gelenlerin sizin başınıza gelmeden önce cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Onların başına öyle sıkıntılar, öyle şeyler geldi ki, öyle sarsıldılar ki peygamber ve iman edenler peygamberle beraber nerede Allah'ın yardımı diye yalvarmaya başladılar. Allah da cevaben şöyle buyurdu. Siz sabretmeye devam edin, siz istikamet üzere devam edin, siz mücadelenize devam edin. Allah'ın yardımı pek yakındır diye Allahu Teala cevap veriyor. İşte Allahu Teala bu ayet-i kerimede bu dünya hayatı üzerinde imtihana muhatap kalacağımızı, imtihan edileceğimizi bize bildiriyor. Cennete giden yolun imtihandan geçtiğini Allahu Teala bizlere haber veriyor. Allahu Teala bu imtihanı en güzel şekilde geçebilmeyi, Allahu Teala'ya imanlı bir şekilde kavuşmayı bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim.